Ne oldu?
Ya Mehmetcan'ı da alsanız ya oyuna. Çok sıkıldı artık.
Ya alalım almasına da sonra başımıza iş almayalım.
Tamam biliyorum yani. Ama tamam buradayız yani. Zaten az kaldı. Bir şey olursa da buradayım ben.
Tamam sen bilirsin.
Can Can.
Ajan hadi.
Gerçekten mi? Yuppi!
Ajan fazla coşmak yok, tamam mı? Dikkat et.
Merak etme baba.
Mehmetcan. Yavaş anneciğim. Ödüm kopuyor bir şey olacak diye Arzu ya.
Ya rahat olur musun biraz tatlım benim? Bak hepimiz buradayız. Yani ayrıca şunun mutluluğuna bak. Ha?
Hay sizin oynayacağınız topun.
Yeşim Hanım görmüyorsunuz herhalde ha?
Yerine geç Maho.
Nasıl daldığını görmüyorsun. Bu yara izlerine bakar mısınız?
Yerine geçer misin? Uzaklaş.
Sen de var ya valla patronun takımına sattın ben ha. Vallahi helal olsun.
Al bunu. Al sana sarı kart.
Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp yani Yeşim Hanım. Hiç size yakıştıramadım. Sarı kartmış.
Bir de sevini hayvan o da hayvan.
Hop! Nasıl güzel güzel gol attı mı?
Ulan kevgire döndünüz be. Yere! Yere!
Tamam la tamam. Tamam al.
Nur dikkat!
Vallahi mahsus yaptı. Mahsus yaptım biliyorum. Görüyor musun? Bak mahsus yapıyor.
Ya ne alakası var anne, Allah Allah.
Göstereceğim ben, göstereceğim.
Ali bu son top olsun.
Tamam olur.
Bana bana bas bana. Bas. Bana bana.
Boynunuz devrilsin. Rezil ettiniz Urfa'nın şerefini. Gel buraya.
Buyur ağam.
Ula kendinden utanmıyorsun. Bari üstündeki renklerden utan. Yaklaş.
Ağam spor dediğin hani yani sevgidir, kardeşliktir, barıştır değil mi?
Öyle mi? Daya duvara böyle.
Kaç Maho kaç.
Kaçma lan!
Anne. Tamam yok bir şey anneciğim de yok bir şey.
Anne ben çok iyiyim ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.